Ülker hissesi e, son e, bilançoda, yıl sonu son çeyrek bilançosunda e, ciddi anlamda yatırımcıları e, tekrar e, olumlu yönde etkilemişti. E, dokuz aylıkta şaşırtmıştı. Çok ciddi bir e, değer kaybına uğramıştı dokuz aylık bilançoda ama son çeyrek bilanço biraz daha yatırımcıları e, memnun etti diyebiliriz. E, ama sonuç itibariyle e, burada e, şirketin sürdürülebilir bir trende e, kavuşup kavuşmadığı bizim için çok daha önemli. Belki e, şöyle söyleyeyim, orta ve uzun vadede yatırımcıyı üzme ihtimali şimdilik e, yani yok denecek kadar az. Ama e, burada çok büyük bir yükseliş trendi başlar mı başlamaz mı bunu söylemek için e, açıkçası şu an e, henüz erken diye düşünüyorum. E, biraz daha e, olgunlaşması gerektiği kanaatindeyim. Bilanço olumlu. Zaten bilançonun bilançonun olumlu olmasıyla birlikte hisse senedi zaten e, yüz on liralardan yüz kırklara kadar yükseldi. Piyasa bunu satın aldı. Şimdi bundan sonraki e, hareketlerde açıkçası e, belki piyasa bir, yani bu hisse biraz daha yatay bir eğilime de geçebilir. E, çünkü birçok gösterge aşırı değerlendi bu kısa süre içerisinde. Hatta gap bile oluştu. E, ama dediğimiz gibi e, burada e, hisse şu an için kısa vadede çok hızlı yükselmesinden kaynaklı olarak e, burada bugün bir kar realizasyonu gördük. Kısa vadede örnek veriyorum e, yüz kırk bir seviyesini yakından izleyeceğiz tekrar. yüz kırk bir seviyesi e, aşılırsa burada tekrar yukarı yönlü yükselişin e, yüz ellilere doğru devam ettiğini görebiliriz.